Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Zayren. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün kötü bir haberle yanınızda olacağım. Şu anda gördüğünüz gibi Zayren Spor. Yani böyle duruyor. Olduğu gibi. Kulübü bazı bir kişi kulübü dağıttı. Sonra geçti, kulübü dağıtıyorum dedim. Gördüğünüz gibi kulüp kalmasını isterdim ancak birisi kulübü dağıttı. O yüzden bu kulübü kapatma kararı verdim. Bütün herkesi ekleme şeyi aldım. Şimdi bütün herkesi arkadaşlık isteği atacağım ama kabul etmiyor. Bütün herkesi gönderdim. Bu da kabul etmiyordu herhalde. Tamam, ona da gönderdim. Sonra bunların hepsini arkadaşlık isteği gönderdim arkadaşlar. O yüzden artık klanı dağıtıp klandan çıkacağım. Klanı dağıtan çocukla ilgili şey yapacağız. Yani bir ona bir ifadesini vereceğiz. İfadesini verecek o bize. Şimdi bütün herkesi yavaş yavaş düşürüyorum. Ve iyi kişi attık. İmparator Timur atıldı. Provedel atıldı. Kayra atıldı. Eymen atıldı. Artık kulübü komple dağıtacağım da bir istek atmayın birader. Atıldı. Secika Seeds atıldı. El atıldı. Tuna atıldı. Yani bütün herkese atıyorum. Toç atıldı. Ali atıldı.
Hasan atıldı. Erdo Baba atıldı. Relax atıldı. Tuna 61 atmamış mıydık? Atıldı. Yani evet arkadaşlar, klanı komple dağıtıyorum. Bütün hepsine arkadaş eklerim geldikleri için teşekkür ediyorum buradan videoları izlerlerse. Yakında bir klan kurmayı düşünmüyorum ama başka zaman açarsam onları buradaki arkadaşlar unutmayacağım. Hepsini alacağım. Haberleri olsun. Yorumlarda yazsınlar. Yani bilmeyen varsa yorumda yazabilir. Ve kulüpten çıkıyorum. Kulübümü kim dağıttığını gösterdim. Neden yaptığı ile ilgili eğer bir video çekebilirim bilmiyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Yarınki video ne olur bilinmez. Bir istek atmayın bana. Kendinize çok çok iyi bakın. Yani görüşmek üzere. Bay bay.